Gemi batıyor arkadaşlar. Arkadaşlar cinayete kurban gideceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ya cehenneme ya da cehennem. Arkadaşlar cehenneme kurban gideceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar cennete de kurban gideceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar öleceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar öleceğiz. Açın kapıyı. Açın. Biz suçlu değiliz. Kaptan olarak artık benim burayı kontrol etme vaktim geldi. Dü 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 dü. Dü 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 dü. Dü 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 dü. Dürü dürü dü dü dü. Arkadaşlar batıyoruz. Battık gitti. Gemi battı gitti. Gitti. Hoppa diyerek gitti. Gemi gidiyor. Gemi gidiyor. Boğulacağız. Filika milika yok. Aa, en azından istasyon yakınlardaymış. Arkadaşlar sakin olun. Bir sıkıntı yok. Ee, en fazla öleceğiz. Çok bir şey olmayacak yani. Anlayacağınız. Daha nasıl boğulabilirim böyle? Bir sıkıntı yok diyenlere bak ya. Lan. Bir sıkıntı yok diyenlere bak. Boğulacağız burada. Boğulacağız. Bak su hala geliyor. Bak bak bak. Arkadaşlar bence çatıya çıkalım. Kayıyoruz. Kayıyoruz. Çok iyi, harika. Ee, çok güzel. Kayıyoruz. Kayıyoruz. Muhteşem. Harika ötesi. Abicim sen bu kasları nasıl yapıyorsun? Abi şimdi ilk olarak dumbbell'la bu gövdeyi yapmak harika. Oh yeah. Ben bu son ben benim herkesin bir sonu var tamam da ben neden bu sonla bitiyorum? Neden bu sonla benim hayatım bitiyor? Neden ben buna mı kurban düştüm şimdi? Bak. Bu ayakkabı kaç lira lan biliyor musunuz siz? Bu ayakkabı kaç lira lan biliyor musunuz siz? Bir dakika. Bir dakika. Niye kasıyor oyun? Dur kasma oyuncum. Oyuncum kasma. Oh no. Kardeşimle bekliyordum, kusura bak. Şuraya bir gelebilsem. Arkadaşlar kaçış biletimiz şurada olabilir. Ee, burada değil. Tam şurada. No no no. Hayır hayır hayır. Galiba ee, buraya geleceğiz. Kaçış biletimiz hiçbir şey değilmiş. Yine batıyoruz. Yine batıyor.
Oy şükür. Oy. Bu ne oğlum, Titanic. Ama Titanic şey değil mi? Çakması değil mi? Titan'ın araba şey. Gençler bir sıkıntı olursa arabaya biniyorsunuz. Arabalar filikadır, tamam mı? Arabayı, arabayı filika olarak biliyorsunuz. Bu arada Titanic e, bu kadar büyük değil. Haberiniz olsun yani, ben bir ben bilir, bildiriyorum en baştan. Neyse arkadaşlar, şimdi yeni bir gemi geldi. Bakalım bu gemi batacak mı batmayacak mı? Ben de ba- bence batmaz yani. Şunun büyüklüğüne bak. Bunun içinde kaç tane mekanizma vardır batmamak için? Ki gerçi bu mekanizmalar suyun kaldırma kuvvetini aşmaz mı? <laughs> Neyse inşallah batmaz yani, umudumuz o yönde. Ben ikinci kaptanım. İkinci kaptan yardımcısının yardımcısı da geldi. Yardımcısının yardımcısı burada. Matvicuk gel bakayım buraya. O nasıl bir isim? Sen ismini koy koyan hiç mi bir akıl düşünmemiş? Onlar hiç mi akıl koymamış? Bir beyin bir akıl hiç mi yoktu? Arkadaşlar şimdi biz batana kadar burada bekleyeceğiz. Mecburen. Arkadaşlar Budul çağdaki üçüncü gündeyiz. Her yer batmak üzere. Hatta batıyor. Şuna bakar mısın ya? Arabalar filika olarak, tamam mı? Herkes benim dediğim. Ha, sudan çok korkuyorum ben. Ha ha ha. Bir dakika. Bir dakika, neden? Neden? Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu. Bu yüzden de atlıyorum. Ben olmamayı seçiyorum. Ben ben değilim. Ben yaşamayı seçerdim ama ben ben olmadığım için atlıyorum. Çok derinmiş lan, bir dakika. Çok derin. Çok. Arkadaşlar Survivor'da hissediyorum kendimi çünkü dur, ben cennete kurban gitmemeye karar verdim. Ben cennete kurban gitmeyeceğim. Efendim? Ölmeye çok yakınım. Evet yaşayacağım. Yaşayabiliyorum. Yaşayacağım. Ya. Bu iş böyle olmaz. Şu geminin haline bakar mısınız? Yan dönmüş ya. Görüşürüz.